Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün büyük bir tane kart paketi açacağız. Şöyle makasımızla keselim. Dökelim şöyle. Başka içinde küçük bir tane şey var. Bu ne? Karton çıktı. Şimdi o zaman 3 paket açalım şöyle. Bak ilkinden 7 tane çıkıyormuş galiba. Hemen şunu açayım. Bakalım. Şöyle. Bir tane de bunu bilmiyorum. O garip bir şey. Diğerini açalım hızlı bir şekilde. Hemen şöyle. Gene aynı karttan bir tane. Anahtar. Gördüğünüz gibi son paketimizi açıyoruz. Adlarını söylemiyorum bu arada. O zaman çok zaman kaybı olur. O yüzden tek tek açıyorum. Yine aynı kart. Bir tane. Mbappe çıktı bir tane buradan. Arkadaşlar hepinize bay bay, bu kadardı.